Şimdi arkadaşlar ilk olarak birinci dünyaya gelmeniz gerekiyor. Oradan piramide gidip gizli bölgeye gidip oradan biliyorsunuz ki Mr. Ticket'ı almıştık ya. Onun uygulamasını tekrar yapmanız gerekiyor ama ben tekrar yapmayacağım. Public bir sunucuya girdim. Çoğu kişi açmış oluyor zaten o kapıyı. Şimdi bakalım bu sunucuda açık mıymış? Evet, gördüğünüz gibi açıkmış. Eğer açık bulamasaydık biz yapmak zorunda kalacaktık arkadaşlar. Şimdi ben buradaki obiyi yavaş yavaş geçip oradaki kapıya gitmem gerekiyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, geldim sayılır arkadaşlar. Kapı hemen altımızda kaldı. Şunu da geçersek tamam herhalde. Bir dakika, bunu daha geçmemiz gerekiyor. Şimdi buradan aşağıya atlıyorum. Kapıya giriyorum arkadaşlar. İçeride beni bir tane sarı bir kedi bekliyor. Buna tıklıyorum. Bu mesajı alıyorum. Bu mesajı almazsam yapamazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar buradan home'a tıkladım arkadaşlar. Şu dünyaya tekrar geri spamlandım. Buradan alan 33'e gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yakında zaten, bakın burada bir tane kulübe var ya, bu kulübeye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada küçük bir tik var, bak tik. Tike tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınızdan emin olmanız lazım arkadaşlar bu arada. Sonrasında 43 Volcano'ya gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen 43 Volcano'ya gidelim bakalım. Şöyle tam karşımızda bir iskelet var. İskeletin de yanında bakın arkadaşlar. Tam köşede gördüğünüz bir tik var. Birazcık daha yaklaşayım hatta, şöyle görürsünüz. Buna tıkladığımız zaman arkadaşlar tıklıyoruz. Bak rengi değişti zaten, gördünüz mü? Bu renk değiştiyse arkadaşlar şu an her şeyi doğru yaptığınız anlamına geliyor. Artık ikinci dünyaya dönebilirsiniz arkadaşlar. Birinci dünya ile işimiz bitti. Tek dünyasına geldik. Buradan hemen 110'a tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani 110'a gitmemiz gerekiyor. 110'da bakın şurada bir ağaç var. Ağacın arkasında bir boşluk var. Burada da bir tane radyo var arkadaşlar. Bu radyoya tıklıyorsunuz. Bak bu ses gelecek. Bu ses gelmezse yanlış yaptınız demektir arkadaşlar. Bu ses gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan da 102'ye tıklıyorsunuz. Hemen 102'ye gitmemiz gerekiyor. 102'de de portalın arkasında minik bir tane taş var arkadaşlar. Bu minik taşa tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınızda bu mesajı almanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesaj gelmese de yapamadınız demektir. Buradan da 104'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani ben siz görün diye teleporta tıklıyorum. Yoksa yakın zaten bayağı bir. Bakın buradaki şelalenin burada küçük bir taş var. Buna da tıkladığınızda aynı mesajı almanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra 110'a tekrar geri geliyorsunuz arkadaşlar. 110'da arkamda kaldı galiba. Evet, bu taş arkadaşlar, bakın şu. Şuradaki ikili taş var ya, küçük olana tıklıyorsunuz. Yine aynı mesajı almanız gerekiyor. Buradan da 116'ya gideceksiniz arkadaşlar. Bak 116'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. Zıplayalım, 116'ya geldik. Hemen portalın yanında bakın iki tane minik taş var. Yine minik taşa tıklamanız gerekiyor. Sonrasında hemen 120'ye tıklayacaksınız arkadaşlar. 120'ye zıplamanız gerekiyor. Burada da chest'in hemen arkasında bakın şöyle iki tane minik taş var. Minik taşa tıklayın arkadaşlar. Bu mesajı alın. Buradan da hemen 118'e gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. 118'e zıplayalım.
Şurada arkadaşlar solumuzda bir blok var. Bloğun yanındaki bir kaya var. Bu kayaya yine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aynı mesajı alıyorsunuz. Buradan hemen 114'e gelmeniz gerekiyor. 114'e zıplayalım şimdi de arkadaşlar. Aynen şuradaki ağacın önüne tıklıyorsunuz. Artık mavi yazıyor arkadaşlar, bakın mesaj. Buradan yanlış yere zıpladım arkadaşlar. 112'ye zıplamanız gerekiyordu. 112'ye zıplıyorsunuz şimdi arkadaşlar. Bakın burada bir tane şemsiye olacak. Şemsiye hemen arkamızda kalandı galiba. Hemen burada bir mesaj var bak. Buradaki mesaja tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım şöyle. Bu mesajı aldıktan sonra iş bitiyor. Şimdi mini game'e girmemiz gerekiyor. 105 numaraya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. 105 numarada biliyorsunuz ki hoverboard mini game var. Bu mini game'e girmemiz gerekiyor hızlı bir şekilde. Mini game'e girelim. Buradaki kapının hemen altına bakacağız. Bakın kapının hemen altında başka bir kapı daha var. Buraya düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hop düştük. Şimdi buradan tıklarsak bize verecekmiş galiba. Evet verdi. Gördünüz mü? Aldık Mystery Ticket'ı. Yeah, aldık arkadaşlar. Şimdi yan hesapla tekrar deneyeceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bakalım alabilecek miyiz? Geldim, kediye tıkladım, mesajı aldım arkadaşlar. Hemen çıkıyorum buradan. Hızlıca 33'e geldim ve buradaki tike tıklayacağım arkadaşlar hemen. Buraya bir tıklayalım bakalım. Tıkladık. Hızlı bir şekilde 43 Volcano'ya geldim. Hemen buradaki arkadaşlar iskeletin buradaki şeyine tıklayalım. Tike tıklayalım. Evet buradan mesajı aldık. Tamam oldu her şey. 110'a geldim arkadaşlar. Bakalım buradaki şeye tıkladığımızda ses gelecek mi? Evet müzik geldi arkadaşlar. Yani bu bip bip sesi geldi işte neredeyse. Şimdi buradan 102'ye gidiyorduk. 102'deki küçük kayaya tıklıyorduk arkadaşlar. Evet bak bende mesela mesaj gelmedi arkadaşlar. Neden gelmedi? İkinci kez deniyorum şu an. Mesaj gelmiyor. Neden ikinci hesaba mesaj gelmedi onu anlamadım mesela şu anda. Ben gene böyle bir devam edeyim bakayım. Buraya deneyelim. Acaba burada açtılar mı yoksa kapı açık diye mi? Belki kapı açık diye olabilir mi acaba? Bakayım. Yo açık değil. Biz mesaj gelmese de devam edelim bakalım arkadaşlar. Burayı da yaptık. Okey. Buradan 110'a gidiyorduk arkadaşlar. 110'daki o kayaya tıklıyorduk. Şuna tıkladım. Mesaj gelmiyor mesela bende. Hemen buradan 116'ya gidiyorduk arkadaşlar. Desert. Buradaki portalın hemen şuradaki kayaya tıklıyordum. Tıkladım. Hemen buradan 120'ye gidiyordum. Chest'in arkasındaki minik taşa tıklıyordum arkadaşlar. Buradan da 118'e gidiyorduk arkadaşlar. Oradaki bloğun önündeki kayaya tıklıyorduk. Şuna tıklıyorduk. Buna da tıkladık. Buradan da 114'e gidiyorduk. 114 burada, hemen buraya da gidelim. Sonra buradaki, burada değil pardon. Hop, aa kaya yok bende. Aa burada kaya yok. Server bozuk olduğu için mi acaba kaya yok mesela burada arkadaşlar? Ağacın önünde bir kaya olması lazımdı. Başka bir server'a gidelim. Başka bir server'a geldim. Bu serverda da ağacın önünde kaya yok. Abi şaka mı bu ya? Nasıl ya? Nasıl yapacağız ya görevi o zaman? Bazı serverlar hala eskide.
O yüzden mi olmuyor arkadaşlar? Ben anlamadım şu anda. Yani görevi tamamlayamıyoruz ki şu an. Dördüncü kez yaptım arkadaşlar görevi ama yine de burada bir kaya yok <laughs> yani. Allah Allah, anlamadım. Yani sadece ana hesapla aldım. Yan hesapla gördüğünüz gibi şu an alamadım arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum artık. Umarım sizde de bu sorun oluşmaz. Şimdi arkadaşlar plazaya geldim. Bu Mr. Ticket'ları almaya başlamışlardır herhalde insanlar diye düşünüyorum. Ve fiyatı düşebilir mi acaba? 15 milyon diyor şu an ama henüz bir fiyat düşme olmamış. Çoğu kişi belki henüz bilmiyordur arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı alın bence alabiliyorsanız. Mesela iki tane var, 117'den satıyor arkadaş. Yani şu anda tam duyulmamış gibi arkadaşlar. Duyulunca bunların fiyatları düşebilir. Yani o yüzden aldığımızda satsak mı satmasak mı bilmiyorum arkadaşlar. Ne işe yaradığını da bilmiyoruz. O yüzden satacaksanız en az elinizde bir tane falan tutun yani. Ne olacağını bilmediğimiz için <laughs> arkadaşlar sıkıntı olabilir sonrasında. Bakalım burada da biri satıyormuş. 15 milyondan 2 tane var mesela elinde. Çoğaldıkça ben bunların fiyatlarının düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bende 2 tane var. Bir tanesini büyük bir ihtimalle satarım herhalde. Evet, şöyle iki tane var ama yan hesaba neden alamadım araştıracağım arkadaşlar. Onu da almaya çalışacağım. Alabilirsem 3 tane olur. Hatta başka hesap açar onlarla da alırım büyük bir ihtimalle. Evet, şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Bu sabahki raid'e gelen arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyorum. Şöyle bir 10-15 kişi kesinlikle geliyor arkadaşlar ama çoğu sabah gelmiyor. O yüzden ona göre yeni klan savaşında birçok arkadaşı çıkartacağız. Sadece kasılan arkadaşları alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu anda klandan atımlarımız günlük bir kişi olabiliyor savaş varken. Ama savaş bittikten sonra sınırsız atma hakkımız geri gelecek. O sınırsız atma hakkımızda birçok arkadaş atacağız ve bir daha tekrar geri almamayı planlıyoruz arkadaşlar. Kasan arkadaşlar sadece kalacak. Şöyle de söyleyeyim arkadaşlar, yükselmedik sabahki raid'de az katılım olduğu için. Ama sıralamamızı koruduk en azından. Yani 32'de kaldık şu anda gördüğünüz gibi. Akşamki raid'e bir daha çok fazla bir katılım bekliyorum arkadaşlar. Onunla da büyük bir ihtimalle 29-28 gibi yerlere belki ulaşabiliriz tahminimce. Çok emin değilim tabii ki. Evet, şimdilik gelişmeler bu kadar arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. İşinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı da paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.